Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken, cinler cirit atarken, var varanın, sür sürenin, destursuz bağa girenin çok olduğu zamanlarda yemyeşil bir ormanda, mavi göğün altında birbirini çok seven iki dost varmış. Bunlardan biri tilki, diğeri de leylekmiş. Bu iki dost birbirlerini ziyaret etmeyi çok severlermiş. Her ziyarette birbirleriyle konuşurlar, sohbet ederler, gülüp eğlenip vakit geçirirlermiş. Ziyaret sırasının tilkide olduğu bir gün tilki kurnazlık yapıp leyleğe bir oyun hazırlamış. Leyleği evine yemeğe davet etmiş. Tilki özenmiş, bezenmiş, bin bir çeşit yemek hazırlamış. Kocaman bir ziyafet sofrası kurmuş. Bir kuş sütü eksikmiş bu sofrada. Leyleğe de günler öncesinden anlatmış. Sana lezzetli yemekler hazırlayacağım. Hiçbir zaman aklından çıkmayacak, unutamayacağın yemekler yiyeceksin. Mutlaka o gün buluşalım diye günler öncesinden leyleği yemeğe hazırlamış. Vakit gelmiş. Tilki dört başı mamur sofrasını hazır etmiş. Tam hazırlıklarını bitirmiş. O sırada leylek tilkinin evine gelmiş. Tilki kapısını açıp buyur etmiş leyleği evine. Muazzam sofrayı göstermiş. Buyur etmiş hemen yemeğe. Ama leylek bir görse bütün yemekler dümdüz tabakların içinde. Leyleğin gagasını bilirsiniz. Upuzun bir gagası var. Tabakların içindeki yemeklere uğraşıyor, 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 bir türlü yemiyor. O kadar açmış ki ağzından sular aksa da leylek bir türlü tilkinin hazırladığı o enfes yiyeceklerin hiçbirini yiyememiş. Tilki tüm yemekleri hapur hupur, şapur şupur hepsini yemiş içmiş. Leylek bir süre uğraşmış, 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 yorulmuş. Başlamış aç aç beklemeye. Tilki leyleğin bu durumunu görünce kıkır kıkır gülmeye başlamış. Leylek tilkinin ona nasıl bir şaka yaptığını anlamış. Anlamış ama hiç bozuntuya vermemiş. Günün sonunda leylek de tilkiyi evine davet etmiş. Tilki kardeş, tilki kardeş, bu hazırladığın enfes yemekler için, bu hazırladığın muazzam sofra için ben de seni evime davet ediyorum. Ve ben de sana çok güzel bir sofra hazırlayacağım. Tam ağzına layık olacak bütün yemekler demiş.
Bu teklif tilkinin çok hoşuna gitmiş. Tabii ki de demiş leylek kardeş, tabii ki de gelirim. Sen demiş ne zaman hazırlarsan ben o zaman sana koşa koşa gelirim demiş. Böylelikle vedalaşıp ayrılmışlar. Günler geçmiş. Leyleğin tilkiye verdiği yemek sözünün olduğu gün gelmiş çatmış. Leylek de tıpkı tilki gibi envai çeşit yemeğin, meyvenin olduğu, tatlıların, pastaların olduğu muazzam bir sofra hazırlamış. Sofrada bir kuş sütü eksikmiş. Kapı çalmış. Tilki leyleğin evine gelmiş. Leylek hemen tilkiyi açmış kapıları, içeriye buyur etmiş. Tilki kardeş, tilki kardeş, bak sana neler hazırladım. Bir yiyeceksin bu yemekleri, bir daha hiç unutamayacaksın. O kadar lezzetli oldular ki diye tilkiyi masaya buyur etmiş. Tilki masaya oturmuş. Oturmuş oturmasına ama bir de ne görsün tilki? Leylek bütün yemekleri, yiyecekleri, içecekleri, her şeyleri uzun sürahi gibi kapların içine koymuş. Leyleğin gagasını bilirsiniz. Sipsivridir, upuzun. O sürahilerin içine gagasını sokup şapur şupur lıkır lıkır her şeyi yemiş içmiş. Ama tilkinin ağzı bu upuzun sürahi gibi kapların içine hiç girmiyormuş. Uğraşmış, uğraşmış, uğraşmış. Bir türlü ağzını sokup o kapların içinden yemek yiyememiş. Bu sefer de leylek yemiş, tilki bakmış. Yemek bitmiş. Tilki kulaklarını aşağı indirmiş, boynunu bükmüş. Leyleği yerken izlemiş. Leylek gülmeye başlayınca nasıl bir oyun oynadığını anlamış. İkisi de karşılıklı gülmüşler, eğlenmişler. Sonra da leylek tilkinin de yiyebileceği kapların içine yemekleri koymuş ve karşılıklı ikisi de afiyetle yemeğini yemişler. Sonra da tilki leyleğe yemek için teşekkür edip evine gitmiş. Bu masal da burada bitmiş. Gökten 3 elma düşürmüş. Biri leyleğe, biri tilkiye, biri de bu masalı dinleyene.